Yaralımız var. Acil yardım edin. Çabuk çabuk çabuk.
Nasıl yaralandı?
Silahla yaralama.
Ne kadardır kendinde değil?
Bilmiyorum Doruk, ne zamandır yoldayız? 15 dakika önce kendindeydi. Çok kan kaybetti sanırım. Asiyem buradayım ben sevgilim. İyileşeceksin, korkma. Nedir?
Ateşli silah yaralanması hocam. Çok kan kaybetmiş görünüyor.
Hemen ameliyathaneye alıyoruz.
Ne olur kurtarın kardeşim.
Şengül eminsin değil mi bu hastaneye gitti?
Ha bu hastanedeydi.
Affedersiniz, bu ameliyathaneler ne tarafta acaba?
Hemen şu koridorun sonunda kalıyor. Ablam ölmemiştir değil mi yenge? Ablam bir şey olmamış. Yok kuzum yok. Olmamıştır kuzum, olmamıştır.
Polisi aramayacaktın işte. Kafana göre iş yaptın, başımıza gelene bak. Ne? Ne diyorsun sen Ömer? Kafayı mı yedin? Ben mi açtım bu belayı başınıza, sen mi?
Oğlum ben bir şekilde bu bataktan çıkacaktım.
Adamları sen kızdırdın, senin yüzünden vuruldu Asiye. Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Sen o pisliklerle tefecilik işine girişmeseydin benim kimseyi polise ihbar etmem falan gerekmeyecekti.
Ben çıkıyordum oradan. Sen niye karıştın oğlum?
Ömer ne oluyor? Ne tefecisinden bahsediyor Doruk?
Yeğeniniz harika bir iş bulmuştu Orhan amca. Bir tefecinin sağ kolu olma yolunda müthiş bir hızla ilerliyordu. Yeter. Yetmez. Madem ki benim suçlu, susmayacağım o zaman. Herkes her şeyi bilsin. Asiye bir şeylerden tedirgin olunca Ömer ne yapıyor bir bakar mısın dedi. Ben de peşine düştüm beyefendinin. Ama gerçek mesleğini ortaya çıkartıp müthiş kariyer planını mahvettim. Öyle değil mi Ömer?
Sen tefecilerle mi çalışıyordun oğlum?
Bırakacaktım amca, bırakıyordum. Sen ne biliyorsun bunu?
Ya evet biliyorum. Ama o adamın peşini nasıl bırakmadığını da biliyorum. O pislik herifleri polise ihbar ettim ben de. Başlarındaki herif nasıl bir pislik de polisler gelmeden kaçmayı başarmış. Ondan sonra Ömer'e hesap sormaya geldi. Asiye de onu korumak için önüne atlayınca vuruldu. Olan biten bu işte. Ama yine de benim suçlu. Değil mi Ömer? Tabii suçlu benim yine de.
Orhan iyi misin? Bir şey getireyim mi su falan?
Bak kardeşim içeride ve ne halde olduğunu bilmiyorum. O yüzden seninle daha fazla kavga etmeyeceğim Doruk. Uzak dur benden.
Seninle bir işim yok zaten, merak etme. Ama eğer Asiye bir şey olursa seni mahvederim. Anlıyor musun beni? Seni mahvederim.
Yeter artık. Delişip duruyorsunuz birbirinize. Görmüyorsunuz mu adamın halini? Çocuğu da korkuttunuz. Kesin artık.
Kusura bakmayın Şengül teyze. Ama Asiye bunun yüzünden yaralandı. Abi sus! Kes ya! Kesmezsem ne olur ya? He? Kesmezsem ne olur? Asiye içeride kanlar içinde yatıyor. Daha kötü ne yapabilirsin oğlum sen bana, he?
Oğlum ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım diyorum ya.
Ben böyle olsun istemedim. İstemedim amca.
Tayfun'la mı çalışıyordun oğlum sen? Ha? Oğlum ben sana o heriflerle görüşmeyeceksin demedim mi? Sen de söz vermedin mi bana? Yalan mı söyledin oğlum bana? Ha?
Yapamadım amca. Kardeşlerime bakamadım da. Allah kahretsin ya. Başka bir yolum yoktu. Bak her şeyi denedim. Her şeyi denedim ama yapamadım.
Ne olur size bir şey olmasın. Bırakmayın beni, size bir şey olmasın ne olur. Gitmeyin ne olur.